Bana he, araba kaçak amına koyayım.
Eray.
Evet.
Falcon mikrofon kapalı.
Eray dedi ama.
Eray filmimi nasıl beğenmedin açıkla.
Bu Deadpool değil, bu Alex Mert olmuş. Bu nasıl bir tip oldu ya?
Kanka bu ne amına koyayım ya.
Bu hangi...
Yarın böyle gidiyoruz sinemaya biz.
Tamam da bu kostümü ne kadar aldın sen?
Hazırım. Kendim yaptım.
Belli oluyor yani. Deadpool hani Ali'ye benziyor, anladın mı?
Nasıl ama?
Sen bunu nasıl kendin yaptın ya?
Bildiğim bu deniz şeyi normalde. Bunun üstüne işte bunları falan diktik annemle falan. Ama bu üç senelik kıyafet, o yüzden olmuyor, yırtılıyor.
He, oğlum Deadpool kostümü ne kadar ki?
O yüzden.
Bir alaydın. Bakayım.
Kanka yok ya, kendim yapınca daha uygun oluyor.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Pahalı.
Bence malzemeden daha fazla vermişsin ha, ben sana söyleyeyim. Al lan bin üç yüz lira amına koyayım, sana olurdu bu.
Ya bir bu pahalıydı. Harbi mi?
He.
Aa olur lan bana bu harbi.
Ama güzel yapmışsın lan yine de.
Sağ ol. Bunun da ekipmanları vardı.
Gözler bir tık şaşı olmuş ama.
Bunun da ekipmanları vardı, kayboldu işte. Gel buraya.
Gerçek silah Deagle falan mı vardı amına koyayım? Ekipman dediğin ne?
Var var. Tabii. Tabancam var. Burada silah tutamacım var.
Nasıl?
Katanam var.
Hayır, gerçek değil o. <laughs>
Oyuncak oyuncak.
E, Hello Kitty falan bile var.
Vereyim mi lan spoiler size Deadpool'dan?
Verme.
Hayır hayır kanka yapma yapma.
Vereceğim.
Hayır hayır. Hayır hayır hayır.
Sen gitmedin mi Niyazi?
Hayır, bir yarın gideceğim bizimkilerle.
Vereceğim.
Biz yarın gidiyoruz.
Hayır.
Topluca.
Verme, vereceğim. Siz gideceksiniz mi chat? <laughs> Oğlum gitmeyin amına koyayım. Ben size anlatayım ya.
E, bedava anlat. Daha iyi.
He. İşte
Nasıl?
Örümcek adam var mı?
Niye anlatıyor? Gideceğiz yerden amına koyayım.
Wolverine var işte.
İyi.
Ee, Dead, Deadpool var.
Sus.
Ben,
Sus.
Sen de uyumuşsun ki bilmiyorum ki amına koyayım.
ben zaten.
Ben de bilmiyorum ki amına koyayım hani. Hani neyi anlatabilirim yani. Neyse.
Ben hayatım oyuncusunu beklerim lan.
Ya şöyle söyleyeyim, açık söyleyeyim bu arada. Hani bunu, bu spoiler değil. Bence filme gitmeden önce e, size bir benim şeyim olur. Tavsiyem olur. Loki izlemediyseniz Loki izleyip gidin filme.
Şey varmış, paralel evrenler.
Zaten filmin amacı o zaten.
Karışıyormuş falan.
Loki izlemeniz lazım ama. Yoksa ya Loki izlemezseniz anlamazsınız.
Loki dizisi.
Ya anlarsınız da hani tam anlamazsınız. Loki'yi izlemeniz lazım. Lo- Loki ne alaka? Git izle görürsün o zaman. İzledim.
Ben bunu çıkarmaya gidiyorum.
Tamam, izleyenler zaten bir şey yapmasına gerek yok. Ben yani filmi iyi anlayın anlamında söyledim ya. Ben de yarım yamalak izledim ama yine az çok bazı şeyler anlaşılıyordu yani. Bu ne zaman çıkacaktı şey? Ee, Multiverse müydü? Neverse'tü?
Ne? Ne?
Multiverse.
Multiverse?
Avengers mıydı? Neydi o?
Doctor Strange'in çıktı bitti. Ş- dizi gelecek bir tane şimdi vakit.
Multiverse değil ya. Bu neydi bunları topla... Boşver kanka. Uğraşmayalım.
Infinity War vardı.
Boşver.
Avengers, Avengers.
Secret Wars'ı diyor.
Secret War, Secret War.
Secret Wars evet.
O ne zaman geliyor abi?
Ha.
Seneye diye biliyorum ben.
Bu arada Deadpool'u seslendiren adam kamera açtı bu arada. Gördüğünüz gibi. Bu sene bu sene Harun Can'la değildi.
<laughs>
Bu sene Çağatay Akman seslendirdi. Haberiniz olsun, onu da söyleyeyim.
Oğlum söylemesene, daha çıkmadı sinemalara dublajlı olanı ya.
Kanka ne bileyim amına koyayım ya. Öyle bir anda gelince seni de söyleyeyim dedim ya. Bu sene Harun Can'la değil abi de. Çağatay Akman seslendirdi.
Eyvallah eyvallah aslanım.
Çağatay'ın olmuş, obez olmuş. Yo hala zargana Çağatay ya.
Bir on kilo aldık ya.
Nasıl aldın lan?
Kanka taco yiyorum sabahtan akşam.
Bak ya.
Bir de alkol de var biliyorsun bende.
Az siktir.
Taco mu? Tabii ya.
Çok, çok zor ya.
Ona ona yapmaman lazımdı ya.
Ha?
Taco bataklığı.
Bolt niye takım elbiseyle duruyor? Niye? Bak bizim başımıza Bak bizim baş...
Dışarı çıkacağım.
Sen takım elbiseyle nereye gidiyorsun? Avalon'a mı gidiyorsun takım elbiseyle?
İşim var ya bro.
Ne işin var?
İşim var ya.
Ne söyle bakayım.
Toplantım var.
Ya siktir git amına koyayım. Bunların ağzına da bir tane laf verdik, sürekli toplantım var diyor ya.
Anlarsın ya onu.
Business.
Ya Rami sen gün geçtikçe nasıl yaşlı gözükebiliyorsun? Yani hani bir insan her sene bir yaş alır, sen amına koyayım her ay on yaş alıyorsun. Ben anlamıyorum ki seni. Ne oldu oğlum sana Rami bir anda ya?
Ne yaptın abi? Ben çöktüm ben ya.
Sen spora başlamışsın geri.
He bu amına kodum bonesi abi ya, Minecraft oynuyorum yayında.
He.
Bir anda bana amına kodum obezi falan böyle zorbalamaya başladı beni şerefsiz.
Tamam.
Sonra ben de gaza geldim, yayını kapattım, spora gittim.
Bu adamla mı gidiyorsun?
Bu adam?
Ne bileyim oğlum, atmışlar video fotoğraflara.
Hayır ya onunla gitmiyorum. Bu abi, bu abi hiç.
Ha. Öyle bir öyle bir sorayım dedim amına koyayım, hani yanlış anlama yani.
Yok ya. Sen ne yapıyorsun?
Sana ne? Oğlum niye dönüp dolaşıp aynı soruyu soruyorsun bana ya?
Tamam.
Bak kavga edeceğim seninle ha.
Rami, harita ne durumda?
Ben size küstüm zaten.
Niye küstün lan bana?
Sapan... Söylediniz mi orayı siz?
Söyle.
Ha, Sapanca gitmişsiniz, beni çağırmamışsınız.
Çağırmamız mı gerekiyordu?
Oo.
Yo. Öyle, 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 öyle trip atayım dedim anlık böyle konu <clears throat> alışılsın diye.
E o zaman.
Biz bilmiyoruz.
Arkadaşlar siz Rami'ye iki üç gündür ilgi vermiyorsunuz mu?
Ne alaka ya?
Ya da ben anlamadım, bu karı kızla konuşmaya falan mı kesti bu? Bizden ilgiyi bekliyordu sürekli.
Ben vallahi karı kızla konuşmuyorum son bir aydır ya. Bir ay bak, bir ay diyorum.
Allah Allah.
Vallahi.
Ya aa, bu arada Niyazi Bey size bir sorumuz var. Niyazi Bey.
Lan benle konuşuyorum, niye sesin gitmiyor diyor, kapalıymış amına koyayım.
He. Niyazi Bey öncelikle merhabalar tekrardan.
Efendim? Merhabalar, merhabalar.
Ee, bizim date yayını e, başvuruları ne durumda Sayın Niyazi Bey? Siz de orayı organize ediyorsunuz.
Şimdi öncelikle hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Eee, şimdi bütün açıklamaları yapıyorum, istatistikleri yapıyorum.
Tabii ki de buyurun.
Bir dakika. iki bin
Niyazi evet.
iki bin yirmi iki tane başvuru var.
Tamam.
Çok güzel bir rakam.
iki bin
Sayı
Güzel bir rakam.
erkek mi?
daha doğrusu. Sayı sayı pardon.
Güzel bir rakam.
Eee, bundan on altı tanesi kız. Eee, onu fake, altısı gerçek.
iki bin başvurudan.
iki bin başvuruda mı oluyor bu?
Evet, e evet.
Amına koyayım burayı iyice yemin ediyorum meslek lisesi yapmışsınız ya kanka.
<chuckles> <laughs>
Bu ne ya?
Ama şöyle bir şey var ama cid şu çok büyük etken bence, erkekler başvurur musun denmedi.
Kanka. <laughs>
Yani tamam da kadın da yani on altı tane başvurunun içinden de on tane fake olmasın bana.
Valla. <chuckles>
on altısı bari doğru olsun ya.
<chuckles>
Neyse en azından on tane yok altı tane kız çıkabildi galiba. E Niyazim ne durumdayız peki?
Evet, doğru.
Hazır mıyız yani genel olarak?
Eee, şu anda valla, eee, hepsi senden ş emir bekliyor. Emir bekliyor
Emir bekliyor ne demek ya?
Emir bekliyor ne ya kanka?
<chuckles> Ya, info bekliyor işte, bilgi bekliyor yayın için.
He, anladım. Peki bir şey söyleyeceğim Niyazi Bey. Siz bu organizasyonu düzenlediniz.
Evet.
Teşekkür ederiz bu arada Niyazi Bey'e.
Ne demek.
Ee, kendisi kendisi güzel bir organizasyonla birlikte her şeyi ayarladı.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi bu date yayınında kimler olması gerekiyor? Erkek olarak.
Bence kanka, yani makara bir ekip olması gerekiyor. Bence Adil. Eee,
Adil mi?
O!
benim düşüncem.
Adil.
Adil.
Ya Adil bana çok utanacakmış gibi geliyor ya.
Hobbit. Hobbit.
Ben Hobbit net.
Hobbit kesin oğlum, Hobbit bak. Bak Hobbit'siz ben o içeriği yapmam zaten.
Hobbit'in net olması lazım.
Eee, Ayberk net bence.
Evet.
Evet.
Onun dışında Barış, Barış.
Bence de Barış olur.
Bizim ekip komple date'e çıkıyor amına koyayım, ben anlamadım ki ya.
Kanka ya bir seçenek daha var ama o da olur mu bilmiyorum.
Abi
Apo.
bir şey diyebilir miyim?
Yok onu, onu hiç yapmayın abi.
Apo.
<chuckles>
Apokalipsleri bu harbiden bu arada yani başka bir şeyleri var onun. Onu apokalipsi bu. Buyurun Rami Bey.
He.
Cidden ciddi yapalım mı? Yani R P'den daha çok şey, R P derken yani içerik olaraktan değil, cidden yapalım amına koyayım.
Ne? Ne diyorsun oğlum?
Oğlum Hobbit Emo'yu evlendireceğiz diyorum sana. Sen neyin ciddiliğinden bahsediyorsun?
Abi, bilin cidden, hayır cidden ilişki, belki ilişki olacak amına koyayım ya.
E tamam biz de ondan bahsediyoruz. Hobbit Emo'yu ben evlendirdim evlendirdim. Evlenmezsem olmayacak yani. Daha olmayacak adam yani.
Sen mi evlenmişsin Emir abiyle? O ne demek amına koyayım?
Yok onu anladın. Oraya bir diz düştü orada.
Evlenmezsen. <laughs>
Eray sen mi evleniyorsun?
Hayır Hobbit Emo'nun evlenmesi lazım abi ya.
He.
E
Adam amına koyayım
Ses
dört, dördüncü kim?
yani. Dördüncü.
Eğer <unintelligible> Sercan olabilir ya bence.
Evet olabilir Sercan abi belki şey olabilir ya.
He.
Allah. Ebo mu? Ebo amına koyayım şimdi kızların yanına gelip Sigma edit çekecek yine orospu çocuğu sonra.
<chuckles>
Sonra biz uğraşıyoruz amına koyayım ya. Ne? Bir dakika ne yazdı ya bu? Ha tamam. Vallahi billahi. Ere abi Barış'ın bir planı varmış galiba öyle diyor. Ne planı varmış abi Barış'ın?
Barış'ın hep var amına koyayım.
Yine ne planı varmış?
Pilavına mı?
Pilav.
Sen niye konuşamıyorsun bugün abi?
Ha bir ne bileyim yeni uyandım ya Ramim ondan ya.
A, Eray.
Yol
Eray, Eray.
Ne dedin bana?
yorgunuyum ya.
Bana ne dedin?
Ya kardeşim benim bu senin chatte sürekli olarak seni bana şikayet mi ediyorlar?
Evet kardeşim, Eray Dis yazıyorlar. Ne dedin bana cevap ver.
Ben sana bir şey demedim.
Sen bugün on iki saat yayın yapacaksın, doğru mu?
Hayır cumartesi günü yapacağım.
Nasıl on iki saat yapmayacağım bugün?
Cumartesi günü yapacağım çünkü.
Cumartesiye mi söz verdin?
Evet cumartesiye söz verdim.
Tamam, cumartesi günü görüşürüz.
Görüşürüz adam o sikerim belanı senin ha.
Amının ortasına bir yumruk vururum, yemin ediyorum ters zamanda Azrail'in suretini.
Bak bak.
O
Bak
Oo.
Bak.
abine düzgün konuş.
Bak oğlum sen benim abim değilsin.
Lan İsmail.
Abine düzgün konuş.
Oğlum sen benim abim
İsmail.
Terbiyesizlik yapma.
değilsin bak.
O İsmail ayıp
Adam gibi
Oğlum bak
oluyor he.
yayınını yap, tamam mı?
be, oğlum bak.
Benim canımı sıkma.
Oğlum.
Bak antibiyotik içmekten her yerim delik deşik, amına koyarım.
Bak. Oğlum antibiyotiği içtirip seni sikerim bak, beni delirtme bak.
Bekle, beni vuran adamı sana göndereceğim. Bekle bekle. Bekle sen.
Gönder lan. Gönder amına koydum.
Bekle, ver orada adresini.
Ne yapacaksın kardeşim? Kedi mi atacaksın adamın suratına? Amına kodum ne yapacaksın ya?
Sen niye şeyi anlatmadın gerçek hikayeyi? Ee, ona niye...
Gerçek hikayeyi anlatıyorum arkadaşlar. Eraycan Özkenar. Dalgası koltuk altıma değiyor. Çok sert olduğu için de deliniyor orası.
Evet.
Tamam.
Evet.
İçin rahatladı mı?
Heh.
Tamam, teşekkür ederim.
Evet rahatladı. Böyle anlat amına. Heh.
Ben sana iyi yayınlar dilerim kardeşim. İyi yayınların olsun.
Ben de sana iyi yayınlar dilerim lan.
İyi yayınlar.
Eyvallah kardeşim benim.
Görüşürüz.
Bir daha bana diss atacağına haber ver lütfen.
Atacağım.
Telefonum önümde, ara.
Tamam.
Ara, yüzüme söyle.
Tamam.
Tamam aslan.
Tamam.
Tamam.
Şunu söylemem için önce yüzün olması gerek.
Orospu çocuğu daha gitmedim.
İsmail'e o
Duydun mu beni?
He,
<chuckles>
Tamam. Daha gitmedim.
bir git bir.
Tamam.
Yüzünü
Gitmedim.
Eee
anladım, yandan gördüm seni.
Tamam, bekliyorum burada.
Niye böyle sessiz kaldın? Ka
Amanın.
Bak tamam, ben bir şey demiyorum abi.
Tamam gidiyorum.
Tamam. Bunu da sikeceğim belasını ha bir gün. Ya bu bir gün elimde kalacak benim. Bu bir gün elimde kalacak. Dur bakalım ne zaman. Yok.
Bak oğlum Eray gerçekten diyorum bak. Bak vallahi şaka yapmıyorum birader.
Amına kodum bonesi.
Bak.
Sikerim belanı seni. Rahat dur bak ha.
İsmail sikerim o götünü ha.
Göt.
Ya uf, oğlum niye yapıyorsunuz?
Oo.
Gelince kuzu niye kesiyorsunuz ya? Hepiniz niye kamera başında adamsınız?
Ne, ne diyorsun lan?
Oğlum bir tane sıkarız amına. Oğlum Niyazi ne diyor lan bu?
Oğlum sizi var ya bekleyin. Metropole çağıracağım seni Bone. Bir gün seni metropole çağıracağım.
Metropole değil, evinin önüne gelirim gerekirse İsmail.
<laughs>
Ya şu
He.
Hadi bakayım.
tiple, şu tiple evimin önüne gelsen bana ne yapabilirsin? Şu tiple evimin önüne gelsen bana ne yapabilirsin Niyazi?
Niyazi'ye bak.
Yapınca görürsün aslan parçası.
Ya bana Niyazi cevap ver.
<laughs>
Baron Niyazi cevap ver. Cevap ver.
Eray Eray bu spora başladı ya, bu sanıyor
He söyle.
Meme ucunun sol tarafı sağa bakan, sağ tarafı sola bakan meme uçlu Niyazi.
herkese tek yumruk atacak ha.
Bana ne yapabilirsin?
Ne lan ne?
Ne diyor lan Niyazi?
Ne yapabileceksin oğlum bana?
Oğlum bir mermi ne kadar lan?
Oğlum bir mermi değil de senin hayatın çok değerli. Yazık etme hayatına Bonem. Alırım elinden, haberin olsun ha.
Oo.
Hiçbir sik yapamazsın. Gel amına koyayım.
Aa, oo.
Geliyorum amına koyayım. Bekle gel. Gel
<laughs>
Lan yarım saattir neler diyorum.
geliyorum.
Gel bırakalım çocuğu gel. Gel lan orospu çocuğu, senin ananı sikeceğim bekle.
Ebo en son bu Niyazi'ye böyle laf attığın zaman farkındaysan kolun delinmiş işte. Dikkat edeyim ya. Dikkat et yani buna.
Yok kardeş, bu sefer mermiye ait olduğu yere göndereceğim ya.
İyi hadi bakalım.
Bu son sözüm.
Ben söyleyeyim.
İsmail dikkat et de diğer kolunun da şey olmasın.
Diğer koluma zarar gelirse diğer kolumda birini tutuyorum tanıdık senin. Ona zarar olmasın. Annen.
Beni vurur lan. Niyazi bu beni tehdit ediyor.
Oo, hey!
Orospu çocuğu. Görüyorsun değil mi?
Hey! Eray dedi duydun mu?
Anlamaya çalışıyor bir de sorusu. Hala anlamaya çalışıyor
Eray dedi duydun mu?
Ya adam ciddi şu an canlı yayını beni tehdit etti ölümle.
orospu çocuğu hadi. Hadi. Kim?
<clears throat>
Sen.
Hayır ben Niyazi'yi tehdit ettim.
Annesi misin?
O, Ebo tehdit ediyor beni.
Oğlum tehdit ettim adamı da anlamıyorsun kanka.
E böyle.
Sen hiç mi bir şey anlamıyorsun ya?
He ben beni tehdit ediyorsun zannettim.
Hadi ben antibiyotikten artık iyice mal, mala dönüştüm amına koyayım. Sen niye anlamıyorsun kanka?
Sen bu antibiyotik sen bağımlı mı oldun sen? Bu niye içiyorsun sürekli?
Kanka adama söyledim dört beş paket aldırdım. İstiyorsan sana da göndereyim. Doktor sağlam.
Vallahi ihtiyacım olsa alayım ya.
Öyle bir şey değil amına koyayım.
Tamam antibiyotiği ben sana bekletiyorum. Götünün deliği daha da açılırsa haber et. Virüs kaparsa.
Tamam. Tamam.
Öptüm.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Siktir git amına koyarım ha.
Bu da ne konuşuyor amına koyayım bak.
Harbi ne konuşuyorsun amına? Yarrak Rami. Konuşma amına koyayım lan.
Diyeceğim ya. Yarrak Rahmican.
Kes.
Aptal Vault.
Aptal Rami.
Aptal Vault.
Amına koydum.
Kafanı sikeyim.
Rami sen ne diyecektin abisi?
Ha? Anlık antibiyotik falan dediniz ya. Şakası vallahi ciddi sormak için dedim bunu.
He.
Evinizde ne kadar ilaç vardır toplam öyle yani kaç çeşit?
Ya abicim bu nasıl bir ya? Ya bu nasıl bir ya ne yapacaksın ya?
Merak ettim amına koyayım. <laughs> Vallahi merak ettim ya.
Ne yapacaksın ya?
Ya ben götü <laughs> götüne sokacağım bu bilgiyi.
Ne yapacaksın ya? Ne yapacaksın ya?
Merak ettim amına koyayım. Edemez miyim ya?
Abicim evin içinde antibiyotik varsa da kalmıştır amına koyayım. Ben ne bileyim şey
Onu demedim.
Evet yani.
bali bali var evde.
Kaç çeşit?
Oldu mu amına koyayım? Bali var evde.
Allah O yoktur da, değil mi?
Allah Allah. Sordu soruya bak ya.
Eyvallah.
Ananı sikeyim.
Vallahi merak etmiştim oysa. Aptal oldu.
Ne oldu lan Niyazi?
Masadan elektrik çarptı. Ne oldu amına koyayım?
O nasıl olabilir amına koyayım? Tahta değil mi bu?
Lan ben de onu anlamadım amına koyayım.
Abi Fener transfer açıkladı. E ne güzel. Hayırlı uğurlu olsun Fenerbahçe'miz adına. Yani ne yapalım? Ne diyelim şu an? Jurox gibi uçak takibi mi yapayım? <laughs> Ne yapayım? Geldi. Şey geldi mi bizim? Ee, adamın adı neydi ya?
Kim lan? Barış. Ne?
Yeni gelin abi. El el ne abi? El.
El Nesri geldi. El Nesri geldi.
He, geldi mi abi o?
Geldi.
Tamam. Jurox uçakla takip ettim onu.
Etti.
Tamam. Hayırlı uğurlu olsun abi. Jurox He, bak futbolda Jurox'un onayı lazım.
Twitter'a da yazdı.
Genel olarak Jari'nin onayı lazım. Jurox geldiğini onayladı mı?
Onayladı, onayladı.
Okey, o zaman hiçbir problem yok bundan sonra. Zaten yani benim güvendiğim bir iki tane kaynak var. Biri Jurox, bir de Yağız Sabuncuoğlu. Bu kadar basit abi. Ama Jurox en önemlisi. Jurox olmadan olmaz. Bu ne dostum? Ya aklı bir şey söyleyeceğim. Sen gündelik hayatında ne yapıyorsun kanki? Anlatsana bir chatte. Vallahi bir konuşmak istiyorum seninle.
Abi böyle olsam var ya amına koyayım.
Selamünaleyküm. Aleykümselam.
Ya ben bir şey soracağım sana. Ha, yok bir şey yaptığından dolayı değil. Yani evde boş boş oturacağına bunlarla mı, yani bunlarla mı uğraşıyorsun? Niye farklı bir şey yapmıyorsun? Ben sana bir, bir sürü şey dedim. Niye şey yapmıyorsun? Ya arkadaşlar bu arada bak. Aklıma geldi şimdi Aktu deyince. Aktu bana geçen bir tane video gönderdi. Bak bir şey söyleyeceğim. Oğlum çok fena güldüm ve utandım lan. Açayım mı size?
Ne gönderdi ya?
Oğlum çok utandım.
Aç. Aç kanka.
Beni beni Baran gibi birisi eleştiriyor.
Açılacak bir şey mi gönderdi?
Ama eleştiri de şey hani ben o gün bir tane eleştiri kanalını izledim, olay çıkardım ya, hani şey gibi hani beni de izlesin, hani benden prim hani yapayım. Kanalın ismini göstermeyeceğim, sadece arkadaki sesi açacağım şimdi. Hazır mısınız? Bak çocuğun ses tonundaki sesini ne kadar kalınlaştırması böyle, anlayacağınız Baran ikiyi yaşadım ben orada.
Ok.
Böyle bir kanım çekildi, açıyorum. Nerede abi o? Nereye attı bu aktı bunu ya?
O ne? O kalınlaştırma bize de lazım ha.
Buldum.
Hallederiz dostum. Sen ne yiyorsun lan öyle?
Videonun videonun açıklaması ee, Ucube Eray bir de boş eleman yazmış bana.
Çekirdek.
Dur bakalım izleyelim. Ben anlamadım abicim bu yani podcast'in bu e, eleştiri kanalları nereden bu kadar çok patladı? Bunlar önüne gelen ya bunlar kim amına koyayım sürekli birilerini eleştiriyor ya kanka. Bunlar kim oğlum ya? Amına koyayım şu mikrofonu alan filozof kesiliyor siktiğimin yerinde, ben anlamıyorum ya. Ya da dur ya kanalı görün ama bundan ne olacak al. Vele, veledi görün amına koyayım tam al. Videoyu bu arada fazla izletmeyeceğim çünkü adamın ses tonuna falan anlayacağınız bak. Ya prim ya buna prim olsa ne olur bu. Ertesi videosu üç yüz dört yüz izlense ne olacak bunun amına koyayım ya.
Ekran açsana.
Merhabalar.
Bak. Açayım.